Merhaba ballı çöreklerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir çeyiz videosuyla karşınızdayım. Bugün aldıklarımı size göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce ben şöyle bir tuzluk biberlik aldım. Şöyle göstereyim. Bu penguen desen. Bunu ben A101'den almıştım arkadaşlar. Tanesi 2,5 TL'ydi. Odaklayabilirsem. Evet. Bu benim. Ben bunu tuzluk yapmaya karar verdim arkadaşlar. Şunu da biberlik yapacağım. Bunu da aynı şekilde 2,5 liraya aldım. Panda desenli. Bunun iç hacmi bana göre biraz daha büyük. Şöyle göstereyim size. Ve belki de aynılardır. Tam bakmadım ama şu daha farklı. Bunu 5 TL'ye almış oldum. Bunun şekli daha değişik. Bunları şöyle arkaya alayım. Ben şimdi bunları kaldırıyorum, o yüzden size göstereyim dedim. Kolileyeceğim. Şöyle iki tane Bim Market'ten mandal aldım. Mini sunum mandalı. Bu şöyle kedili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada da ipi var ortada. Bir de şöyle kuş desenli aldım. Bunlar da sanırım 5-5-10 TL ile arkadaşlar. İki tane böyle. Bunları da çeyizime kaldırmak istedim. Burada çeyizime kaldırdım. Şöyle ben bunu normal su bardağı olarak da kullanabilirim. İşte içinde meşrubat da içebilirim. Velhasıl dondurmalık olarak geçiyor ama fırına, buzdolabına konulabiliyor bu bardaklar arkadaşlar. İndirime girmişti. Ben bunu 5 TL'ye aldım. Hemen açıp size göstereyim. 3 tanesi 5 TL'ydi. Ben 2 tane mavi aldım. Bir tane de mor aldım arkadaşlar. Paşabahçe'nin. Bunun farklı desenleri falan da var. Ama ben bunu almak istedim. Şu biraz ses yapabilir, o yüzden birazcık şurada hemen çıkartıp getireceğim.
Evet. Şöyle iki tane, bir tanesi helvalık, bir tanesi pilavlık olarak iki tane set şeklinde. Bunu BİM'den almıştım. Fiyatı 5 TL'ydi bunun da. Aynı şekilde şöyle. Gayet oranları çok güzel bence. Bu da böyleydi. Bir de bana hediye gelen şey var. Onu göstereceğim size. Espresso bardağı olarak geçiyor ama ben bunu kahve fincanı yapacağım. Kutusunu şöyle göstereyim. Fiyatını bilmiyorum ama internetten baktığıma göre 50 lira gibi bir şeydi. Kutunun açılımı şöyle oluyor. Şöyle açıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Çok minik ve çok hoş. Bu da aynı şekilde BİM'e gelmişti bunun farklı renk ve desenleri. Şöyle çok hoş ve çok sade bir de altları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Paşabahçe'nin dediği gibi ya espresso bardağı yaparım ya da ben kahve fincanı olarak kullanmayı düşünüyorum. Hem içi gözükür. Tekrardan hediye geldiği için çok sevindim ve çok teşekkür ediyorum. Sonra şunu da şöyle kapatayım. Şu da kolim. Şimdi bunun içine koyacağım arkadaşlar. Ben şöyle üstüne yazıyorum bunun içinde ne var ne yok diye. Dikkat kırılır yazdım. Bir de tam şuraya içine ne varsa yazdım. Tabi biraz yazım kötü olabilir ama. Tamam. Bugünlük bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenileri bekliyorum. Eğer yorumlar kısmı açıksa oradaki istediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Benim nasıl bir video çekip çekmememi veya nasıl işte ekstra bir şeyler yapabilirim. Oradaki yorumlar kısmından şikayetlerinizi ve önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Çoğu kişiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Mutluluk duyuyorum. Çektiğin ürünler çok güzel diye mesajlar gelince tabii daha mutlu oluyorum. Eleştiri yorumları gelince de dediğim gibi arkadaşlar, birazcık evet üzülüyorum ama kendimi geliştirmek için sizin dediklerinizi hemen her şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.